Bakınız, bizim için günah dosyası hazırlamışlar. Bizim günah dosyamızda ne var? Bizim günah dosyamızda İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ni Fatiha ile açmak var. Ne diyorlar? En çok satan gazetelerden bir tanesi günah dosyası demiş. Bir, meclisi Fatiha ile açtı. Fatiha ile meclisi açmak nedir? Fatiha ile meclisi açmak nedir? Önce bunu bir açıklayalım. Fatiha'nın manası nedir? Fatiha açmaktır. Fatiha açmaktır. Fatiha karanlığı aydınlığa açmaktır. Fatiha kula kulluktan, çıkara kulluktan, menfaate kulluktan, İyyâke na'bud gerçeğinde toplanan, senden başka hiçbir mabudu tanımıyoruz gerçeğine açıştır, açılıştır. Fatiha Amerika'nın yardımına değil, Batı'nın yardımına değil, çeşitli holdinglerin yardımlarına değil, İyyâke nesta'in. Ya Rabbi, senden başka yardım edici tanımıyoruz gerçeğine açıştır. Fatiha, Ya Rabbi, bizi sapıkların yoluna değil, bizi zanilerin yoluna değil, bizi katillerin yoluna değil, bizi canilerin yoluna değil, bizi şeytanın ve onun askerlerinin saptığı yollara değil, sırat-ı mustakime götür denilen o istikamete açış ve açılıştır.
Tabii Fatiha ile açtık. Bill Clinton Amerika parlamentosunu İncil'le açtı. Batı parlamentoları İncil'le açılıyor. Onlar açtığı zaman oluyor. Ama Türkiye'de açıldığı zaman olmuyor. Hakkında yasa mı var? Hayır. Parlamentoda nasıl ki meclis başkanının tavrıyla belirlenen bir teamülse, burada da İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Başkanı'nın ortaya koyduğu bir teamüldür.